Hamilelikte özellikle dikkat edilmesi gereken şeyler ilaç kullanımı ve radyolojik testlerin yapılıp yapılmamasıdır. Şöyle kısaca özetlersek, hamileliğin ilk 10-12 haftası embriyonun yani bebeğin geliştiği dönemlerdir. Bu haftada kullanılan yüksek doz ilaçlar bebekte bir takım anomalilere, sakatlıklara neden olabilir. Yine annenin alacağı yüksek doz radyasyon bebekte gelişiminde problemlere yol açabilir. Yine anne adaylarının ilk 3 ayda mutlaka eğer bir film çektirmeleri gerekiyorsa, bir ilaç kullanmaları gerekiyorsa doktorlarına danışmalarını öneriyoruz. Ama burada da çok aşırı ve yersiz korkular anlamlı değildir. Örneğin bir akciğer grafisi çekilmesi annede, bebekte hiçbir probleme neden olmaz. Yani burada çok yüksek doz radyolojik testler ya da çok yüksek doz alınacak X ışınının probleme neden olabileceğini bir kere daha vurgulamakta fayda var. İkinci bir konu, ilk 3 ayda yine beslenmeye dikkat etmek gerekliliğidir. İlk 3 ayda karşımıza çıkan en önemli sorun bulantı kusmalardır. Anne bulantı kusmalar sebebiyle ciddi olarak elektrolit kaybına, sıvı kaybına uğrayabilir. Bu nedenle bu dönemde mutlaka özellikle sıvı tüketimini arttırmalarını öneriyoruz. Peki beslenmeye daha fazla eğileyim mi? Ben anneyim, daha mı çok yemeliyim? Kesinlikle doğru değil bu. Bizler özellikle Türkiye'de hani geri kalmış ülkelerde beslenme problemi olan anneler ayrı ama ülkemizde dengeli beslenmeyi sürdürmesi gerekir anne adaylarının. Bu da yine sebze ve meyve ağırlıklı, yağlılardan, hamurlardan uzak bir diyettir. Ama hamileyim ve daha çok yemeliyim, daha çok şekerli, işte unlu gıdalar tüketmeliyim gibi bir kavram doğru değildir.